Şiirlerle söylerim. Kafam dumanlı dostlar, gönlüm yaralı. Hayat bir alem ki allı karalı. İnsanlığın encamına kafa yoralı. Ne ben kaldım ortada, ne de insanlık. O güne gelmiş herkes, farkında değiller. Açılırlar, solarlar, severler, sevilirler. Öyle bir haldeyiz ki anlaşılmaz haller. Bugünden bizarım ben, onun için dündeyim. Anlayasınız diye dilinizle yazıyorum. Ben de insanım lakin insana kızıyorum. Çıkamadım içinden incelip uzuyorum. İnsanlıkta varsanız bilin ki ben öndeyim. İntizar etmeyin bana, gerçekleri söylerim. Hep söyler, söylerim de dinletemem neylerim. Çatlamış gözlüğümle insanlığı seyreylerim. Sen neredesin? O nerede? Ben nerelerdeyim? Sevdalardayım ben, yürek sevdalarında. Kahırlar çekiyorum insanlığın ahlarında. Yetmez gibi bütün bunlar kendi günahlarımda. Bitmek üzere olan bir ufacık tendeyim. Ölenlerle gülenleri ve kahkaha atanları, kalkıyorum sanarak upuzun yatanları, bastığımız yerlerde kefensiz yatanları, anlayan insanlara şiirlerle söylerim.